Tık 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 tıkla. Ha ha gül hadi durma. Eğlen bizimle oyna. Aysima gel. Tık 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 tıkla. Ha ha gül hadi durma. Eğlen bizimle oyna. Sesi Aysima gel. Tık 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 tıkla. Ha ha gül hadi durma. Eğlen bizimle oyna. Aysima gel. Tık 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 tıkla. Ha ha gül hadi durma. Eğlen bizimle oyna. Aysima gel. Tık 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 tıkla. Ha gül hadi durma. Eğlen bizimle oyna. Süsle gel çocuk. Ay sesi gel çocuk diyor. Aysima çocuk. Tık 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 tıkla. Ha ha gül hadi durma. Eğlen bizimle oyna. Aysima gel. Tık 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 tıkla. Ha ha gül hadi durma. Eğlen bizimle oyna. Süsle Aysima gel. Ama bunları hemencik izleme Aysima. Arkadaşlar Aysima'nın. Bunu hemen izleme. İlk önce sıkı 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 derslerini çık çalış. Beni izliyorsanız benim ailem var. Ama ailemle çekmiyorum. Çünkü onlar sevmiyor. Ama geldi yine bahar. Ama bir dışarıya çıkıp çıkamam. Çünkü virüs var. Sabredelim biraz çocuklar. Halbuki <laughs> ama hala umut var.